Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle programından herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün pastacı Nazım Akman'la birlikteyiz. Nazım Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz Nazım Bey. Ee, sohbetimize başlamadan önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Nazım Akman ben. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen yedi Bolu Mengen doğumluyum. on beş yaşımda bu mesleğe Turizm Otelcilik Meslek Lisesi mezunu olarak başladım. Antalya ve Kuşadası'nda çeşitli stajlarla başladım, staj yaparak.
Evet, peki kişiye özel pasta da hazırlıyor musunuz?
Tabii ki kişiye özel pasta tabii ki hazırlıyoruz. Kendi istediği görselde bir e, istek sunuyor bize. E, bu görsel üzerine biz de gerekli çalışmalar, çalışmalarımızı yapıyoruz ve bu istediği görseli her türlü çıkarmaya çalışıyoruz yani.
Hı hı. Peki daha çok hangi isteklerle karşılaşıyorsunuz pasta çeşitlerinde?
Pasta çeşitlerinde genelde düğün nişan organiza-, organizasyonlarında tabii ki şeker hamurlu, işte üzerinde figür olan, çeşitli işlemeler olan pastalarla karşılaşıyoruz. Ee, normal misafirlerde normal şekilde yani çikolatalı, meyveli ve herhangi bir çeşitli pastalarda isteyebiliyor tabii.
Evet, peki siz daha çok hangi pasta çeşitlerini tercih ediyorsunuz?
Ben kendim daha çok <laughs> meyveli pastaları, yani çikolata meyve, meyve karışık pastaları tercih ediyorum. Yani çikolata içerisinde herhangi bir ağırlık verse de meyveyle bunu dengeleyip yani bunu hafifletmeye çalışıyorum kendim istediğim zaman. Yani evet, daha hafif olması için. Pasta yaparken tabii ki ilk önce içeriği çok önemli. Yani
Evet, nasıl hazırlıyorsunuz?
kreması, kıvamı, yani kremasının orijinalliği, kıvamı ve ona verdiği lezzet çok önemli. Pastaya verdiği lezzet. Bence ilk önce pastanın içeriği önemli. Yani yediğiniz zaman lezzeti önemli. Tabii ondan sonra da görsel olarak istediğiniz görsel önemli.
En önemlisi krema mı oluyor?
Bence pastadaki en önemli şey krema.
Hı hı. Evet, peki bu sektöre adım atmış kişilere, gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Bizim pastacılık mesleğinde, yani otelcilik olsun, restoran, yani bizim pastacılık mesleğinde Çalışma saati diye bir şey yok açıkçası. Yani çalışmak bizim meslekteki en önemli şey. Bizim gecemiz yok, gündüzümüz, gündüzümüz yok. Yani gece de bu işi yapıyoruz.
Belirli bir saati olmuyor.
Evet, gece de bu işi yapıyoruz, gündüz de bu işi yapıyoruz. Araştırsınlar. Yani ben hala araştırıyorum. Yurt dışından olsun, yurt içinden olsun. Bu meslekte kendine yeni bir şeyler denesinler. Ben hala deniyorum çünkü. Ya bu mesleği ilerletmek için çalışmak, deneyim elde etmek için de tecrübe çok önemli.
Evet, Nazım Bey, sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle beni burada ağırladığı için Buse Hanım'a teşekkür ediyorum. Ve beni izleyenlerime de bizim meslekteki, pastacılıktaki gerekli özeni göstermelerini rica ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle pastacı Nazım Akman'la gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.